Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Sibel'le birlikte sizin için çarpma konusunu yapacağız. Hani mesela okulda öğrencilerin bazen zorluk çektiği konulardır diye düşünüyoruz. Değil mi Sibel?
Evet.
Nasıl hissediyorsun kendini bugün?
Çok güzel. Hazırım valla.
Aferin sana. O zaman konumuzu yapmaya...
Bir önceki videoda ritmik saymaydı. Şimdi çarpma.
Evet, bir önceki videomuzda sizler için hani ritmik saymayı nasıl, yani çarpmayı nasıl kolay yoldan öğreniriz diye anlatmıştık değil mi?
Evet.
Ritmik saymayla hani öğreniyorduk çarpmayı kolay yoldan. Bugün ise ne yapacağız? 2 basamaklı, 3 basamaklı, 4 basamaklı sayıları çarparak size göstereceğiz. Yani nasıl çarpıyorsunuz? Bu sayıları nasıl çarpıyorsunuz? Önce bir de bunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Matematikte en önemli bir şey yani hesaplamayı doğru yapmaktır. Eğer zaten çarpmayı, bölmeyi, hesaplamayı doğru yaparsanız ileride tüm zaten soruları, problemleri doğru çözmüş olacaksınız. Yani önemli olan matematiği öğrenmek istiyorsanız önemli olan bir şey önce doğru çarpmayı, bölmeyi, hesaplamayı bilmektir. Tamam, konumuza başlayalım değil mi Sibel? <laughs> Aferin sana, çok zekisin.
Evet.
Şimdi kağıtımızı fırlatıyoruz. <laughs> Başlıyoruz konumuza. 79 çarpı 4'ten başlayacağız. Demek böyle. Demek 79 önce, aha aynen.
Burada çarpan.
Çarpan, önce yani isimlerini göstermek istiyoruz.
Evet.
79 burada çarpan, 4 nedir?
Çarpan.
Çarpan. Peki cevabım aynen buldum.
Bulduğumuz eğer sonuç ise çarpım.
Aynen bulduğumuz sonuç ise ne olacak?
Çarp.
Çarpım olacak. Tamam, buraya yazıyorum çarpım. Hatta güzel yazmadım şu an. Neyse. Çarpım. Tamam. Başlıyoruz. Nerede başlayacağım? Önce sağ taraftan.
4 kere 9.
Aynen.
Evet.
Sağ taraftan başlayacağız. Şimdi arkadaşlarımıza bunları da söyleyelim, tamam mı? Es geçmeyelim. 4 çarpı 9'dan başlayacağız. Şimdi 4 çarpı 9 kaç eder Sibel?
36.
36 eder.
6'yı yazıyoruz. 3 aklımızda.
6'yı yazıyorum. Elde var 3 değil mi? Şimdi geçeceğim. 4 çarpı aynen.
4 kere 7.
4 kere 7 kaç eder Sibel?
28.
28 olacak. 4 çarpı 7 28 olduktan sonra üzerine eldeyi geliyorum. Yani 3'ü geleceğim.
31.
Edecek kaç Sibel?
31.
Aynen, çok zekisin maşallah.
Cevabımız da 316.
Cevabımız 316. 316 nedir?
Çarpım.
Çarpımdır arkadaşlar. Tamam. Geldim 86 çarpı 5'te. Aynı işlem zaten burada da uygulayacağım. Yani 86 çarpan 5 çarpan artık cevabım ne olacak?
Çarpan. Ha, çarpım.
Çarpım, çarpım. Hani çarpım vardı ya. Evet, tamam. 5 çarpı 6 ile başlayalım.
30. 0 yazıyoruz.
5 çarpı 6 ediyor 30. 0 yazacağım.
3 aklımızda.
Elde var 3 değil mi?
Yani elde var.
Aynen. Tesadüf mü oldu bunun ikisinde elde var.
<laughs>
Tamam. 5 çarpı 8'im 40 edecek.
40.
Elde var 3.
43.
43 olacak. Demek 43 neydi arkadaşlar? Çarpım.
Çarpım.
Evet. 86 çarpı 5 eder 430. Aferin sana. Şimdi kağıdımızı böyle fırlatalım. <laughs> Değil mi? Çok heyecanlı olsun. Tamam. 65 çarpı 48 ile devam edeceğim.
Tamam.
Artık bu iki basamaklı çarpma, tamam mı? Yani iki basamaklı bir sayıyı iki basamaklı bir sayıya çarpacağım, değil mi?
Tamam. Evet.
Çok güzel. Tamam. Eşitlik hattımızı çizdik. 8 çarpı 5'ten başlayacağım. 8 çarpı 5 kaç eder Sibel?
40.
40 eder, 0 yazacağım. Elde var 4.
4.
Tamam. 8 çarpı 6 kaç eder?
48.
48. Elde var 4. Olacak 52.
52.
Aferin sana. Bayağı zekisin ha sen bu arada. Bayağı zekisin gerçekten. Şimdi 4 çarpı 5 ile devam ediyorum.
20.
Arkadaşlar bakın mesela 8 ile 5'i çarptım. Yazdım 0. Elde var 4. 8 ile 6'yı çarptım. 48. Üzerine geldim 4, 52 etti değil mi? Şimdi aynı işlemi 4 ile uygulayacağım, tamam mı? 4'ü 5'e çarpacağım, sonra 6'ya çarpacağım aynı zamanda. 4 ile 5'i çarptığımda kaç eder?
20.
20. Ama burada bir şey var. Artık mesela siz 520 yazdıktan sonra evet 4 ile çarpı 5 çarpı 6'yı artık buradan bir basamak bırakıp ikinci yerden yazacaksın.
Sayı. Evet.
Tamam mı? Yani birliklerden değil onluklardan devam edeceksiniz. 4 çarpı 5'im 4 çarpı 5'im 20 eder değil mi Sibel?
Oraya 0 yazacağız. Evet.
Evet. 0 yazdım. Elde var 2.
2.
4 çarpı 6'm kaç eder?
20.
24.
Ha 24 pardon.
4 çarpı 6'm 24.
24.
Üzerine geleceğim 2.
26.
26.
Şimdi bunu toplayacağız.
Evet. Evet. Bunu toplayacağım. Çarpmada böyle bir işlem de var artık. İki basamaklı sayılarda görüyoruz bunu. 0. Yani mesela evet aşağı doğru kendi hani alt alta yazdığım sayıları topluyorum.
0 direkt yazıyoruz.
0 direkt aşağı inecek çünkü burada hiçbir sarı yok. 2 ile 0'ı toplayacağım.
2.
2. 5 ile 6'yı toplayacağım. 11.
11.
1 yazacağım.
1 yazacağız.
Elde var 1.
Elde var 1.
<laughs> Aferin sana bebeğim.
2 artı 1 3.
Aynen 3. 2 elde vardı 1. 3 ediyor. Cevabımız kaç oldu?
3020.
3120. Aynen. 3120'yi bulduk. 65 çarpı 48 kaç eder? 3120. Süper. Güzel. Çok güzel gidiyoruz. Mesela bir de böyle videoların çekiminin en iyi yönü nedir biliyor musun Sibel? Mesela ben böyle düşünüyorum. Hani mesela çocuk burayı izliyor ya. Hani mesela anlamadığı bir yeri geri sarıp sarıp yine izleyebilir, değil mi?
Evet.
Evet, aynen. Yani tekrar tekrar izleyebilir.
Daha kolay yani öğrenebilir bunları iki basamaklı.
Bence de, bence de. Şimdi ileride işte birkaç dakika sonra inşallah 3 basamaklı sayıları da anlatacağız, değil mi?
Evet.
Şimdi geliyoruz 94 çarpı 51'den, değil mi? Aynen, güzel. 1 çarpı 4'üm kaç eder?
4.
4 eder. Aferin sana. 1 çarpı 9'um 9 eder.
9'u.
Aynen. Geldim. 5 ile 4'ü çarpıyorum. Kaç edecek?
20.
20. Yine 4'ü bırakacağım. 9'un altına yazacağım, değil mi?
0 yazacağız.
0 yazacağım.
2 var elde.
Aynen bir tanem. 5 çarpı 9.
45, 46, 47.
Aynen 47 bebeğim. Aferin sana Sibel.
Geldim. 4 indirdim aşağı, değil mi? 9 ile 0'ı topladığımda 9 eder. 7'yi indiriyorum aşağı. 4 de olduğu gibi aşağı gelecek. Cevabı.
4794.
Süpersin bebeğim. 4794. Hatta böyle yapalım, galiba gözükmedi. Tamam. 4794. Cevabımızı bulduk değil mi?
Evet.
Aferin. Bu kağıdımızı da ne yapıyorum?
Fırlatıyoruz.
Fırlatıyorum.
Fış.
<laughs> Tamam, geçtim. 3 basamaklı sayılara. Tamam. Geldik. Şimdi. Önce ne yapacağım Sibel?
İlk önce 2'yi 623'e çarpacağım.
Sonra
Teker teker. 5'i 623'e çarpacağım.
3'ü çarpacağım. Sonra
7'yi de 623'e çarpacağım.
süper, güzel. Başladık. 2 ile 3'ten başlayalım. 2 çarpı 3'üm kaç eder?
6
6 yazdık. 2 çarpı 2 4.
4
2 çarpı 6 2 çarpı 6 12.
16, ay pardon, 12
Tamam, güzel. 5'lere gittim. 5 çarpı 3'üm 15. 5 yazdım. Elde var 1.
1
5 çarpı 2 10.
10 11
Elde var 1, 11. 1 yazıyorum. Yine elde var 1, değil mi? Evet. Sonra 5 çarpı 6 30.
30
Elde var 1. 31, değil mi? Aferin. Geçtim. 7'yi çarpacağım 3'lere. 7 çarpı 3 21. 1 yazarım. Elde var 2. 7 çarpı 2 14. 2 de aklımda 16. 6 elde var yine 1. Çok elde oldu. 7 çarpı 6 42. Elde var 1 43. Aferin. Çok güzel. Artıyı koydum. Arkadaşlar bu arada biz bunu yaparak yani yaparken siz de orada kendi kendinize devam edebilirsiniz.
6.
Şimdi toplayacağım. 6 indi aşağı, değil mi?
Evet.
4 ile 5'in toplamda oldu 9. 2 artı 1 1. 1 artı 1 oy. 2 artı 1 3. 3 artı 1 4 etti, değil mi?
Evet.
1 artı 1 2. 2 artı 6 8. Aferin sana. 3 artı 3 6 ve 4'ü indirdim aşağı, değil mi?
6 4. Çünkü hiçbir şey yok onun.
Aynen 3 3 ayırsam buradan cevabım 468.000.
468.496.
Süpersin. Aferin. Evet, bu kadar arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir videomuzu. Sizin için faydalı olmuştur diye düşünüyoruz. Hatta geri geri sarıp videoyu tekrar izleyerek işte konunun kolay yollarını nasıl çözdük anlamış olacaksınız. Değil mi Sibel?
Evet. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın.
Evet.
Siz ne kadar yorum yaparsanız, ne kadar aynı yorumlar gelse bölmeler yapacağız.
İnşallah.
Kesirler yapacağız.
Yani evet, konuları devam ettireceğiz. İstediğiniz konuyu da yorum kısmına yazabilirsiniz.
Evet, görüşürüz.
Görüşürüz. Hoşça kalın.